Kai Havertz ya. Bu çocuğa da Kai Havertz'miş aslında.
Burnley görünümlü Mainz deplasmanına hoş geldiniz. Belki de son kez bu hafta aslında Bundesliga ağırlıklı gideceğiz. Ondan sonra artık yeniliklere yavaş yavaş adapte oluruz diye düşünüyorum. Emre'cim hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Aynı Uğur. İşte yani stüdyoda yayınlar devam ediyor kanalda. Hafta sonları oraya gidiyorum. Onun dışında evdeyim. Oyun oynamaya devam ediyorum. Şimdi de NBA 2K'ye sardım. NBA.
Biliyorum gece gece 2.30'da yatarken attığım mesajda anladım onu zaten. NBA mi öyle?
Sen de online gözüküyordun aslında oyunda. Aslan, sen de online gözüküyordun o yüzden.
Abi
Allah dur şunu.
ben açık.
Heh, telefon çaldı bir an.
Tamam. Kapattıysan sıkıntı yok.
Devam et. Kapattım.
Ben en son seninle oynadım. Ta o beraber yayın yaptığımız zaman yani 10 gün falan oldu. 10 gündür açık play.
Kardeşim o maçta da nasıl bir şov yaptım ya. O maçtaki şovum gerçekten tarihe geçecek bir şov.
Evet.
Sen Kaan Kural, ben Erman Yaşar. Lakers, siz neydiniz? Bulls muydunuz?
Chicago Bulls'tuk evet.
Chicago Bulls 99-96 Chicago Bulls'u aldınız. Paramparça ettim Kobe ile sizi.
Hayır, all time'dı. İyi de sizin geri kalan oyuncular da süperstar.
O
Magic Johnson oynuyor. Shaq oynuyor. Kendi kendine Shaq üçlük fake'i verip gidiyor, smaç basıyor.
Kardeşim, onlar bilgisayar,
Böyle bir şey yok ki.
tamam, onlar bilgisayarın kontrolünde. Şov yapma şimdi. Zaten ben Erman'la oynadım. Erman biliyorsun -1 yazıyor takıma.
<laughs> O doğru, ona bir şey diyemem. Evet, o konu.
-1 yazıyor. Öyle bir ortamda taşıdık takımı ya. 38 falan attım Kobe ile. Zaten 55 sayı falan attı benim takım.
Yok iyiydin. En iyi açık ara en iyi oyuncu sendin. Ona bir şey demiyorum ama takımlar açısından geri kalan oyuncular çok farklıydı ya. Archie Gilmore diye biri vardı yani. Bilmiyorum.
Abi Archie Gilmore dediğin adam da 88 overall'lu adam şimdi yani.
Chicago'nun
Sen adını bilmiyorsun diye kötü oyuncu mu oluyor adam?
Kardeşim öbürü 99 overall'lı adam. <laughs> Ne yapalım? Allah Allah ya.
Kardeşim 90, hayır 99 overall'lu tek adam var.
Yani
Michael Jordan o da.
ya tam 96-97 şekli bir farkı yok yani. En kötü adamın Jerry West 97 idi şimdi.
Ya şimdi mağlubiyeti kabul edeceksin. 25 sayı fark attık ya. 25 sayı bitti.
Kardeşim en iyi adam sensin diyorum.
Başa baş bile geçmedi maç.
En iyi adam sensin diyorum. Daha nasıl bir kabul edeyim?
Tamam.
Ne bekliyorsun? Tapınayım mı? Biat mı edeyim yani? Allah Allah ya. Olanı söylüyoruz sadece. O da var, o da var yani. Neyse bu korkunç NBA krizimizden sonra ben de yatıyorum tabii bir yandan yazı mazı okuyorum.
Neyse ama bayağı güzel oyun.
Bir de ben geceleri bu işte Amerika'daki olayları takip etmek daha kolay oluyor. Hem yeni gelişmeler oluyor falan. Onları falan izlerken birden Emre'den mesaj geldi. Onun üstüne bir NBA sohbeti yaptık. Neyse biz gündemimize dönelim, Bundesliga'mıza dönelim. Şu an elimizde olan tek varlık ve maç zevkimizin, ben ne olursa olsun bu arada seyircisiz maç zevksiz falan muhabbeti doğru ama Abi ne olursa olsun maç ya. Bir futbol <laughs> maçı izlemenin keyfi başka. Ama bugün bir keyifli maç, bir keyifli konu konuşacağız. Bir de keyifsiz bir konu konuşacağız. Önce keyifli konudan başlayalım istersen. Kai Havertz. Ya gerçekten ligde tozu dumana katıyor.
Hı hı.
Gerçekten hani komple bir ofansif orta saha gibi gözükürken artık iyice o santrfor rolünü de benimsedi. Gayet iyi şekilde onu da yürütebileceğini gösterdi ve çok sayıda da haber çıkıyor kendisi hakkında. Leverkusen CEO'sunun bir röportajı oldu. Bilmiyorum takip edebildim mi? Şey diyor mesela, korona dönemi için hani fiyatlar kesinlikle düşecek dedi ama top oyuncular için bu geçerli değil. Çünkü top oyuncular zaten çok az ve büyük takımların buna ihtiyacı var. O yüzden o fiyatlar düşmeyecek diyor.
Hı hı.
Beklentileri de 100 milyon euroymuş. Sence 100 milyon euro eder mi? Veren çıkar mı? Olmazsa kalabilir mi? Çünkü sözleşmesi de 2022'ye kadar devam ediyor. Ya benim ya çok yumuşak buldum. Yani böyle adamları ben çok daha seviyorum. Yani ya fiziği üst düzey ama ona rağmen çok yumuşak adamlar çok çok nadir bulunuyor. Ve bunu da belki en net, en yeni örneklerinden bir tanesi.
Hı hı.
Ne diyorsun Havertz için? Havertz için?
Ya abi valla şey katılıyorum ben de. Yani en üst seviye oyuncuların fiyatının çok düşmeyeceğine ben de katılıyorum. Çünkü yani şöyle düşmeyecek bence. Şimdi en değerli varlığının fiyatını düşürür müsün piyasanın düştüğü bir ortamda? Düşürmek istemezsin en değerli varlığının.
Tabii.
O yüzden o fiyatı çekmeye devam edersin. Alamaz yani talep olmazsa elinde kalır oyuncu ve oyuncuyla devam edersin. Yani kulüpler buna da çok fazla karşı gelmeyecektir.
Tabii.
O yüzden böyle Leverkusen gibi işte her ligde böyle takımlar var. Orta üst seviye takımların en iyi oyuncularına eğer çekilen fiyatlarda teklif gelmezse o takımlar oyuncuyu tutmaya devam ederler. Oyuncunun da böyle bir ortamda ya ben gitmek istiyorum deme şansı da kalmaz. Aslında bu da kulüpler için bir avantaj. O yüzden katılıyorum. Yani Havertz gibi ya şey için de sadece yani bu seviye kulüpler için de değil abi. Paris Saint-Germain'de mesela şey Neymar, Mbappe de transfer olacaksa işte 250-300 milyon euroya transfer olacak.
Neymar.
Onların fiyatı 200'ün altına falan düşmeyecek büyük ihtimalle. O yüzden mantıklı bir açıklama.
Tabii tabii.
Ben de çok beğeniyorum abi oyuncuyu. Yani bu sezon farklı bir şey de gösterdi. Çünkü yani zannediyorum son dönemde bu sahte 9 hadisesi ortaya çıktı Kai Havertz'te. Yani sezonun ilk bölümünde işte Kevin Volland'ın, Alario'nun arkasında oynuyordu oyuncu. Bazı maçlarda kenarda oynadığı maçlar, üçlü orta sahada sol iç, sağ iç 8 numara gibi oynadığı maçlar vardı ama özellikle işte bu pandemi arasından galiba hemen önce bir önceki maç gibi onu sahte 9'a çekiyor teknik direktör ve ondan sonra oyuncu uçmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani şöyle uçmaya başlıyor. Skorer yapısı iyice ortaya çıktı abi. Son galiba 5. maçı oldu abi bu Freiburg maçı. Gol attığı Freiburg maçı. Sahte 9'a 5 maç 6 golü var çocuğun. Bu tabii çok dikkat çekti. Ki geçtiğimiz sezon yani illa sahte 9 oynamasına gerek yok. Skorer bir oyuncu olduğunu zaten geçtiğimiz sezonda attığı 17-18 golle göstermişti ki geçtiğimiz sezonda o ağırlıklı bir şekilde forvet arkası 10 numara gibi hücumcu bir orta saha rolüyle oynuyordu.
Hı hı.
Ama 9 numaraya geçip 9 numarada da skor katkısını yapmaya devam etmesi, çünkü ne olursa olsun abi derine insen de sahte 9 olarak ağırlıklı bir şekilde stoperlerin arasında oynuyorsun.
Hı hı.
Stoperlerin ortasındasın, merkezindesin ya da işte kucağındasın.
Tabii.
İşte iki stoper, bazı takımlar üçlü savunma yapıyor. Üç stoperin kucağında oynuyorsun. O rolde de skorun düşmemesi ve hatta bu sezonun ilk dönemine göre sahte 9'a geçtikten sonra skor sayısının artması 5 maç 6 gol. Oyuncuyu biraz daha farklı bir profile sokuyor. Çünkü skor yapma becerisi çok önemli bir şey. Ve Kai Havertz'in bunu farklı pozisyonlarda gösterebilmesi, iki sezondur gösterebilmesi onu da değerli bir noktaya getiriyor bence. Şu anda gerçekten Bundesliga'nın en çok parlayan 2-3 oyuncusundan biri demeyeyim. En çok parlayan 2-3 potansiyelinden, genç potansiyelinden biri. Onu herhalde söyleyebiliriz.
Bir de şöyle abi yani en zor mevkinin yani bu yani futbol evreninde en zor olgunlaşılan iki mevki var bence. Birisi stoper ve birisi de santrfor. Ne olursa olsun yani iki tane tecrübeli stoperin arasında oynayan bir genç oyuncunun kaybolma ihtimali çok yüksek. Zaten genellikle bu tarz merkez forvetler işte yarı kanat başlayarak kariyerlerine devam ediyorlar. Ama Havertz 20 yaşında bize çok kısa sürede buna adapte olabileceğini gösterdi. Hiç kolay bir şey değil. Gerçekten yani 25 yaşında bir oyuncu gibi oynuyor olgunluk bakımından. Bu çok çok ya önemli. Bu şeyde Freiburg maçına örnek verdin. Abi duran toplardaki koşuları falan da çok akıllıca. Yani beni etkileyen şey aslında şey değil. Çocuğun çok akıllı ve bilgili oynaması. Yani çünkü yani bunu 27 yaşında bir adam yapması şaşırmazsın da 20 yaşında bunları yapıyorsan artık o incelikleri öğrenme kısmını geçmişsin demektir.
Aynen.
Çok çabuk bir adaptasyon var. Bu bakımdan çok değerli. Zaten Manchester United falan şimdiden kapısında yatmaya başlamış ama sanıyorum Manchester United'dan da daha üst düzey teklifler alır. Yani para anlamında demiyorum da oyuncuyu cezbetme anlamında. Havertz de yani mutlaka bir üst seviyeye geçmek istediğini söylüyor röportajlarında. Ama belki bir sene daha kalabilir. Ballack şey yapmış.
Hani ne olursa olsun genç oyuncuların baskı yemediği ama gelişebildiği bir kulüptesin. Hani 21 yaşına gitsen daha iyi olur, bir yıl daha kal falan gibi bir açıklama yapmış biliyorsunuz da zaten Leverkusen'den sıçramış bir yıldız.
Hı hı.
Süper yıldız diyebiliriz belki döneminin en iyi oyuncularından bir tanesiydi. Belki bu tavsiye dikkat çeker. Ama sezonun geri kalanında da herkesin böyle bir dikkatle izlediği, dediğin gibi 2-3 oyuncudan bir tanesi olacak. Bir tanesi Alphonso Davies zaten her maç yine gözde işler yapmaya devam ediyor. Roadrunner performansıyla ya Thomas Müller'in yani çok çok iyi bir Joker olduğu gibi çok iyi bir yorumcu da olabileceğini gösterdi. Arkadaşına taktığı lakapla mip mip falan diye şey yaparak.
Evet.
Gerçekten mükemmel bir benzetme yani bu kadar olabilir. Alphonso Davies de öne çıkmıştı, Havertz de öne çıkmıştı. Eklemek istediğim bir şey yoksa olumsuz bir konuya geçeceğim.
Ya bence şey söyleyeyim abi son. Tam sen Thomas Müller demişken bu çocuğun modern bir Thomas Müller olduğunu düşünüyorum ben. Zaten sen de az önce ona vurgu yaptın. Yani oyun bilgisi, farkındalığı, koşuları, alan yorumlayıcı işte o Raumdeuter rolü var ya Thomas Müller'in.
Hı hı. Aynen.
Kai Havertz de biraz öyle ama Kai Havertz Thomas Müller'in daha golcüsü olabilir, bak olabilir diyorum. Daha golcüsü olabilir ve daha tekniği olacak gibi gözüküyor. Yani Thomas Müller de fundamental olarak üstün bir oyuncu ama çok teknik bir oyuncu demezsin Thomas Müller'e.
Tabii tabii.
Mesela pas kalitesi falan daha yüksek Kai Havertz'in.
Aynen aynen.
Daha yaratıcı topla beraber. Ama dediğim gibi abi şeye biraz zaman vermek lazım. Yani şimdi oyuncu inanılmaz bir 9 numara falan deniyor. 5 maç oynamış daha sahte 9'da işte 5-6 maç. Orada evet maç başına bir gol ortalaması var ama 20 maç oynadıktan sonra da o performansı devam etmeyebilir.
Hı hı.
Onu bir beklemek lazım. Ama ikinci olarak yine de ben golcülüğünün mesela Thomas Müller'e göre biraz daha fazla umut vaat ettiğini düşünüyorum. Çünkü abi Thomas Müller'in 20 golü geçtiği, 20 gol attığı bir sezon var Bayern Münih'te. Onun dışında 15 golün üzerine çıktığı bir sezon yok Bayern Münih kariyerinde. Ki yani Bayern Münih biliyorsun oyunu en kuvvetli oynayan takım yıllardır. Oyunu daha çok rakip yarı sahada oynuyor. Daha fazla gol pozisyonuna giren bir takım. Mesela Kai Havertz geçtiğimiz sezonda 9 numara değilken 17 gol attı Leverkusen'de. Bu sezon şimdi işte 11-12 gol civarına çıktı. Son 5 maçta 6 golle beraber yine yukarı çıkıyor seviye olarak. Yani Müller'e göre bir tık, hatta belki iki tık daha golcü bir oyuncu olma potansiyelini de şu ana kadar bize gösteriyor olabilir.
Müller zaten bayağı farklılaştı. Bu sene gollerinden çok asistleriyle konuşuluyor. Yani kariyer rekoru kırdı.
Evet.
Hem de öyle böyle rekoru. Yani 18 asist demek yani böyle Mesut Özil <laughs> seviyesi falan bir asist sayısı. Yani normalde tabii ki pasörlüğüyle yapmıyor onu ama dediğin gibi alanlara çok insan belki dünyada bu konunun öncülerinden bir tanesi.
mevkisinin. Raumdeuter dedin zaten, o da özellikle bir 4-5 sene önce çok popüler bir kavramdı. Dünya Kupası'ndan sonra Thomas Müller'in zaten Dünya Kupalarındaki başarısı malum. Ondan sonra çok ön plana çıkan bir kavramdı. Onun öncüsüydü.
Aynen.
Şimdi onun arkasından belki daha teknik muadilleri geliyor diyebiliriz. Kai Havertz tarzı bir oyuncuya çok çok ihtiyacı olan bir takıma geçelim istersen. Schalke 04. Ya korkunç durumdalar. Yine kaybettiler.
Allah affetsin.
Şöyle bir şey oldu. Ya bunu şey için söylemiyorum. Yani Ozan'ın bir forması gelecekti bana. İmzalı bir forma konuşmuştuk zamanında bir geçen gün elime geçti. Ben de onu paylaşınca Ozan mesaj atmış. Ne demek abi falan diye teşekkür etmiştim. Sonra orada bir Schalke sohbeti yaptık kısa bir.
Hı hı.
Ne oluyor falan dedim hani ya ben hocayı da beğeniyorum niye olmuyor falan. Abi işte takımda biz de hani çok tartışıyoruz. İnşallah kazanacağız yarın dedi. Yine istedikleri sonucu alamadılar bu hafta sonu. Çünkü bayağı bir tepe taklak gidiyorlar. Bunda açıkçası biraz yani tek yönlülüklerinin çok payı olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü ilk devreyi gözetirsen abi hep öne geçtikleri maçları kazanıyorlardı ve öne geçtikleri maçlarda da baskılı başlayıp golü atıp ondan sonra bunu üstüne yatma şeklinde.
Hı hı.
Yani aslında savunma temelli bir plan vardı ama bu planı uygulayabilmeniz için önce öne geçmeniz lazım. Ligin ikinci devresinde öne gerçekten geçemiyorlar. Galiba sadece 3 kere öne geçtiler. Bir maç kazanabildiler. Yani bunu da açıkçası sonuçta ne olursa olsun ligle turnuvaları ayıran en önemli şey bu. Yani rakibi gözlemleyebilmek, neyi doğru yapabildiğini, neyi yapamadığını gözlemleyebilmek. Hani Schalke'nin biraz ifşa olduğunu düşünüyorum açıkçası. Artık herkes ne yapacağını biliyor, ne yapmak istediğini biliyor. Çok sakatlıkta geçirdiler. Kaldı ki hani işler sıkıştığında bireysel yeteneğe kalırsın. Herhalde bilmiyorum yani küme düşme hattındaki takımlar bile mesela Werder Bremen'i konuşmuştuk seninle, sen de çok vurgulamıştın. Çok yetenekli oyuncuları var vesaire diye. İşte bir tane kortundan tut diğer oyunculara kadar. Ne olursa olsun bir fark yaratabilen kozları var ama Schalke'de hiçbir şey yok yani. Schalke'de kim hani bu maçta hani maç takım kötü oynadı ama şu gol attı, berabere bitti gol ya da kazandı. Böyle bir senaryo aklına gelebiliyor mu senin mesela? Benim en gelmeyen takım olabilir Schalke. Hani Burgstaller sana bu şekilde maç almaz yani.
Doğru yani haklısın. Son maçında zaten Werder Bremen'e kaybettiler. Bu arada Werder Bremen'le alakalı ben o cümleyi, yani daha doğrusu o şeyleri söylediğimden beri acayip gidiyorlar, farkındasındır. 3 maçta 7, 3 maçta 7 puan topladılar.
Aynen aynen.
Hala sondan ikinci sıradalar ama puan olarak farkı çok kapattılar ve yani bunu birkaç maç daha devam ettirirlerse bir anda çok üstüne atabilirler kendilerini play-out'un. Mesela Werder'e karşı da abi ilk Golü yiyene kadar ilk 20 dakikada falan %75'leri görmüş Werder Bremen'in toplu oynaması Schalke'ye karşı. Söylediğin birçok şeyde çok haklısın abi. Yani şöyle ki özellikle hakikaten şu anda yetenek olarak çok ciddi bir problem yaşıyorlar. Bunda da en büyük sıkıntı ya daha doğrusu en büyük problemleri sakatlıklar, sen de bahsettin. Yani işte Amin Harit sakat şu anda. Suat Serdar en değerli orta saha oyuncuları muhtemelen sakat.
Hı hı.
En değerli ikinci orta saha oyuncuları Ömer Mascarell sakat. Benjamin Stambouli çok beğendiğim bir oyuncu benim. İşte o ilk 9-10 maç oynadı. Zaten ondan sonra sakatlandı o. Onun sakatlığıyla beraber zaten biraz da böyle ilk geri adımlar ortaya çıkmıştı. Ama 4 tane çok önemli oyuncunun yokluğundan bahsediyoruz ki gerçekten bu oyuncular ilk 11'in belki de en önemli 5-6 oyuncusundan 4'ü.
Abi dönemsel olarak da Ozan Kabaklar, Nastasiçler hepsi yani böyle az buz değil yani 1-2 maç değil böyle 2 ay, 1,5 ay tarzı sakatlıklar çok yaşadılar bunların üstüne.
Şimdi tabii, doğru. Doğru.
Yani
Ya bak son maça bakıyorsun abi, Werder Bremen maçında kadrosuna bakıyorsun. En uçta Gregoritsch'le başlamışlar. Onların arkasında böyle yarım kenar, yarım merkez gibi ikili bir hücum attı. Ofansif orta saha Caligiuri ile Matondo. Orta ikili Weston McKennie ile Alessandro Schöpf. Yani Alessandro Schöpf benim çok beğendiğim bir oyuncuydu ama Alessandro Schöpf ben beğenirken kenarda oynuyordu. 4-2-3-1'in sağ yönü. Hatta ondan sonra üçlü savunmada yanlış hatırlamıyorsam Schalke'de Markus Weinzierl'in üçlü savunmasında kanat beki olarak acayip parlama yapmıştı. Sağ kanat beki olarak. Ondan şimdi merkez orta saha çıkartıyorlar. Yani orada da yeterli bir oyuncu ama yeterli bir oyuncu sadece. Yani böyle alıp seni 8 numarada taşıyacak bir oyuncu değil. Üçlü savunmada işte evet kalite fena değil. Sane var, Ozan Kabak var. Şu anda muhtemelen Schalke'nin ilk 11'in en değerli oyuncusu. Ama yetmiyor abi. Özellikle hücum anlamında üretkenlik, teknik, fundamental çok ciddi eksikler var. O da ortaya çıkınca işte Werder Bremen gibi yetenek seviyesi senin biraz üzerinde olan bir takım bile iç sahada sana karşı oyunu hükmedip, domine edip %75 topla oynayıp öne geçiyor. Ondan sonra da o maçı bir şekilde korumayı başarıyor. Yani ne oldu abi? Schalke'nin galiba 8-9 maçlık bir kazanamama serisi var ligde. Daha bile fazla olabilir.
var var.
Daha bile fazla olabilir. 10 maç bile olabilir abi.
Ya ikinci devrede ben bir galibiyet hatırlıyorum. Başka bir şey hatırlamıyorum yani. İkinciyi hatırlıyor muyum emin değilim. Yani yok. Bir de öne geçemiyor. Geriden gelecek bir takım hiç değil. Öne geçecek takım şeyi de yok. Yani dediğin gibi sakatlıklar. Zaten bu tarz hani sınırda takımlarda 2-3 sakatlık her şeyi çok kötü hale getirebiliyor. Yani şu an mesela Werder Bremen'in yerinde olabilirlerdi yani biraz da ilk yarıda o önemli çıkışı yapmasalardı.
Tabii.
Çünkü ilk yarıda da hep iyi bir seri yakalamışlardı bir dönem. Ozan'ın da bayağı golcü olduğu bir dönemdi. O 2 aylık dönemde topladıkları puanlarla buradalar. Yoksa oyun olarak şu an ligin en iyi, en kötü 3 takımından biri desek herhalde abartmış olmayız yani. Gayet de Oralarda olabilecek bir takım. Bakalım kurtarabilecekler mi? Yani daha sıkıntılı bir dönemde geçirebilirler. Böyle devam ederlerse.
Artık küme düşme ihtimalleri yok abi. Çünkü çok iyiydiler. Yani böyle ligin ilk nasıl söyleyeyim, ilk 15-20 maçında çok iyi puan topladılar. Hatta yani bu 10 maçlık ya da işte 10 maç civarındaki galibiyet kazanamama serisi ortaya çıkmadan önce ikinci Bayern Münih'in 2 puan arkasındaydı abi Schalke. Şampiyonlar Ligi'nin adayı olduğu gibi şampiyonluk için bile şansı olan bir takımdı. Ki o dönem Leipzig ligin lideriydi diye hatırlıyorum. Ondan sonra bir anda dibe vurdular ama evet, o şey olmaz ya.
Ona da geçeriz şimdi.
Bundan sonra küme düşmezler. Çünkü küme düşme hattıyla aralarında 10 puandan daha büyük bir fark var. Ligin bitmesine zaten kalmış şurada 5 hafta. Fakat çok büyük kredi kaybetti abi David Wagner. Yani belki takımda kalacak çünkü yönetimde güvence vermiş kendisine. Yani sezon sonuna kadar bizimlesin diye. Ama o güvenceyi verirken de o yönetimin gözünde, taraftarın gözünde çok ciddi kredi kaybetti. O anlamda biraz yazık etti performansına. Çünkü acayip bir kredi kazanmıştı. İşte Schalke'yi bir üst seviyeye taşıyacak teknik adam olabilir mi? Bunlar konuşuluyordu Almanya basınında. Fakat o etki tamamen gittiği gibi şu anda işte ligin 10. sırasına kadar gerileyen, bundan sonra biraz daha gerileme ihtimali de önünde olan bir takım. O yüzden Wagner kalsa bile o krediyi kaybetmiş bir şekilde kalacak ve önümüzdeki sezon mesela ilk 5-6 haftada gösterecek kötü performans kaldığı takdirde onu tutmayabilir takımda. Bu bir teknik adam için tabii kötü bir durum.
O zaman Leipzig dedin arada. Leipzig'e geçelim. Dün bayağı bir şov yaptılar. Ne diyorsun?
Abi yani çok beğeniyorum ya Nagelsmann'ın takımını. Benim de yani yorumladığım ilk iki maç Bundesliga'da Leipzig maçlarıydı ki açılışı da çok iyi yapmamışlardı. Hatırlarsın Freiburg'a karşı iç sahada puan kaybettiler.
Hı hı. 1-1 bitmişti.
Evet. Ya o maçın da bir bölümünde özellikle ikinci yarının başında böyle 45-60, 45-70 arası çok baskılı oynadılar. Ama Freiburg zaten çok dirençli bir takım. Christian Streich'in takımı. Bir şekilde direnci gösterdi ve o maçta mesela sınırlamıştı Leipzig'i ama ondan sonra zincirlerinden boşalttı takım. Mainz deplasmanında 5-0 ki bak o maç yine ben yayındaydım. 5-0 değil gerçekten 13-0 falan biterdi. Bak şey demiyorum yani 8-9 olur demiyorum. 13 falan olurdu o Leipzig biraz daha böyle istese ikinci yarıda. Benim hayatımda gördüğüm, son dönemde gördüğüm en büyük dağılmalardan biriydi Mainz adına. Yani bir takım adına o maç. Ondan sonra kendi sahalarında Hertha Berlin'le yine 2-2 berabere kaldılar. Ama Hertha Berlin zaten çıkışı olan bir takım. Ve Leipzig de ikinci yarının böyle 35-40 dakikasında 10 kişi oynadı o maçta. Ki ona rağmen öne geçip son 10 dakikada kaybettiler penaltı golüyle 2 puanı. Ve bu 4-2'lik maç geldi.
Yani müthiş bir şeyleri var. Çok ofansif bir takım. Yani dün görüyorsun işte yine abi. Orta saha ikilisi olarak Laimer Sabitzer'le çıkıyor. Bak, merkez ikili Sabitzer var. 10 numara. Forvet karakterli bir oyuncu.
İki tane 10 numara aynen.
Laimer 10 numara değil ama Sabitzer 10 numara. Onu bırak abi bak. Sabitzer'in önünde iki tane oyuncu var. Onlar da zaten böyle nasıl söyleyeyim sana 4-2-2-2 gibi diziliyorlar. Yani Nkunku, Olmo, Dani Olmo kenarda oynuyorlar görüntü itibariyle rakibi karşılarken ama topu kazandıkları zaman merkezdeler.
Tabii.
Yani onlar aslında çift 10 numara. Sabitzer'le beraber 3 10 numara, 2 tane de santrfor var ve gerçek santrforlar bunlar. Patrick Schick ve Timo Werner. Yani böyle 3 tane çok hücumcu orta saha, 2 tane hakiki santrfor ve böyle bir takımla oyunu domine edip topu alıp işte dün yine Köln deplasmanında 20 civarı şut attılar rakip kaleye ki Köln abi Markus Gisdol'le beraber çıkış yapan bir takım. Son dönemin en iyi takımlarından biri Bundesliga'da. Onları deplasmanda hiç zorlanmadan rahat bir şekilde ilk 60 dakikada 4 tane atıp geçmeyi başardılar. Çok etkileyici bir takım ya. Yani Nagelsmann gerçekten acayip bir adam.
O konuda bir sürprizim olacak zaten. Birazdan söylerim ama dün galiba
Ne yapıyorsun? Nagelsmann'ı şeye mi çağırıyorsun?
Diziliş Ertuğrul Nagelsmann.
Ha, onu mu çağırıyorsun?
Bu şaka yani, hem şaka hem gerçek çağırdım. Çağırdım derken ben gideyim yapmak istedim. Tabii ki olmadı.
Gelmez.
Ama yazılı olarak sorularımı cevapladı. Yazılı yolladım. Onu da röportaj olarak yayınlayacağım.
Hadi lan.
Bu hafta sen bilmiyorsan ben sana söyledim diye biliyordum.
Ulan niye söylemiyorsun?
Söylemedim mi?
Söyledin söyledin sen bunu bana, doğru.
Söyledim oğlum. Bunu söylemem imkanı da yok.
Söyledin ya. Ama bayağı oldu bunun üzerine. Unutmuşum ben bunu.
Oldu. <laughs> Oldu. Bu hafta yayınlanacak röportaj. Orada bayağı güzel detaylar veriyor.
Nerede?
Red Bull'un sitesinde. Zaten Red Bull Leipzig ya, onun aracılığıyla oldu. Yoksa ben kim, Nagelsmann kim, niye cevap versin diye düşüyor yapabiliriz.
Doğru.
Hele şu yoğun dönemde.
Aslan sen Türkiye'nin bir numaralı spor gazetecisisin sen. Yani spor demeyeyim de futbol gazetecisi diyeyim.
Eyvallah, sağ ol. Şey oldu. Güzel cevaplar verdi ama ondan bahsetmeyeceğim. Maçtan sonra şey dedim abi. Çok ilginç şeyler söylüyor zaten. Adamın farklı kılan da bu. Yani farklı bir mantalitesi de olduğu da belli. Hani herkes şey diye düşünür. İşte hani genç oyunculara süre vermek lazım vesaire. Biz de diyoruz zaman zaman. Adam abi çok ters bir yönde. İşte 18 yaşında oyuncuyu ben koyuyorsam ya ben şampiyonluk iddiasındayım. Çok çabuk gelişecek. Öyle önlerimizde seneler var mantalitesiyle takımda oynamayacaklar. Bir an önce gelişmek için oynayacaklar ki oraya gerçekten yetişebilsinler diye bir çıkış yaptı. Enteresan bir yaklaşım. Oyun hem oynatıyor ama hiç de şeyde vermiyor yani. Hani pışpışlamıyor yani. Sizi işte gelişiminiz için buradasınız şöyle böyle değil. Tamamen hani hem gençler olacak hem yüksek tempo oynayacağız ama öyle mümkün olduğu kadar da az hata yapacaksınız. O krediyi de çok tanımıyor. Ya oyuncularını bir o şey altında tutuyor. Elinde bir kemer var yani.
Çok yani şaşırmadım abi ben. Çünkü gerçekten bu adamlar takıntılı adamlar. Yani Nagelsmann, Guardiola, Klopp da böyle. Ya, her oyuncusunu geliştiren oyuncular, teknik adamlar. Ve o gelişimin de tabii çabuk olmasını beklemeleri çok anormal değil bence de. Çünkü kazanmak istiyor abi bu adamlar aynı zamanda. Yani oyuncuları geliştirdikleri gibi kazanmak için de çok büyük bir arzuları var.
Tabii.
O arzuyu yerine getirmek için de çok fazla zaman kaybetmek istemiyorlar herhangi bir oyuncuda. Çok haksız değiller. Zaten geliştiriyorlar da.
Aynen öyle. Ama hep böyle işte ezber şeyler yakıştırılan adamlardan bir tanesi. O ezberleri bozması çok hoşuma gidiyor işte. Malum belki de en meşhur demeci bu işin %70'i zaten kadroyla iletişim. Adam taktik dehasıyla öne çıkan bir adamın taktik işin %30'u %70'i iletişim demesi mesela, o da ciddi bir ezber bozan bir demeçti. Biraz ona yakın buldum o tarz bir demeç. Zaten o yüzden yani röportaj yapmayı çok istiyordum. Yani biraz şey amorti gibi oldu yani, ben gidip tanışıp orada hani o tahta üstünde bir şeyler anlatmasını çok isterdim. Artık onu da kısmet, belki birkaç sene sonra onu da yapabiliriz inşallah. Diyelim, programı kapatalım. Emre'cim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Yine stüdyoya geldin.
Herhal
Asıl teşekkür edilmesi gereken taraf sensin. O yüzden yavaş yavaş önümüzdeki haftayla beraber muhtemelen şey de olacaktır abi. Artık çok yaklaşacak liglerin başlaması. Türkiye Ligi, Serie A, La Liga, Premier Lig üçü beraber geliyor.
Hı. Premier Lig, Serie A.
O yüzden onlara dair haberler de tabii ki çok fazlalaşacaktır.
Hı.
Önümüzdeki programlarla beraber biraz daha yavaş yavaş diğer liglere de girmeye başlarız.
O zaman en büyük teşekkürü de izleyicilerimize edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olursanız da seviniriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.